Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Sizin hesabınız var biliyorsunuz. Laz'dan Hediye 1000 kupaya kadar Laz'dan Hediye hesabını çıkarttım. Artık geriye kaldı 1500 kupa. 1500 kupayı da çok rahat bir şekilde yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde derken 800'den 1000'e yaklaşık 1,5 saatte çıktım. Aslında kupa kasmak o kadar kolay bir şey değil. Zamanımı alıyor arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bugün bir karakterimizi alıyoruz ve kutulardan birinden içime doğdu abi cidden. Kutu açacağız. Mega kutu da dahil. Kutulardan birinden gerçekten bir karakter çıkacağını hayal ediyorum, düşünüyorum. İçime doğdu. Bakalım olacak mı? Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi hangi karakteri alacağımızı lütfen yorumlara yazarsanız gerçekten şu anda çok sevinirim. Hemen başlıyoruz abi. Kutularımızı açalım bakalım. Evet. Gel bakalım abi. Altınımız geldi. Çok güzel. Leon geldi. Harika. Biraz sesini açayım. İnşallah sesim benim sesimi bastırmıyordur. Barley geldi. Çok güzel. Az önce arkadaşlar kupa kasarken Pam'le bir oynadım. Keşke videosunu o zaman alsaydım. 10 kişinin, yani benle 7 kişiyi ben kestim. Öyle söyleyeyim. 14 enerjim falan vardı. 15 enerjim vardı. Pam'le acayip oynadım ya. Keşke denk gelseydi. Videoya denk gelmez ki öyle şeyler. Böyle video dışında böyle güzel güzel oynarız. Aslında var ya, ne yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Video dışında oynadıklarımı da böyle ekran kaydını alıp bir gün sizle beraber onları da paylaşacağım. Böyle güzel anlarını. Ekran kaydı mesela 4 saat mi oynadım? 4 saatlik bir ekran kaydı full sizle beraber paylaşacağım. Nasıl olur? Nasıl fikir? Yorumda yazarsanız sevinirim. Full değil yani, pardon. En güzel anlarını böyle kesip kesip, ama inanılmaz zor montaj. Kesip kesip paylaşmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak gerçekten. Yapmayı düşünüyorum yani güzel anlar diye. Shelly ve Pam. Ne kadar Pam çıktı ya. Abi bana Leon verir misin lütfen artık ya? Evet. Altın geldi. Colt geldi ve kim geldi? Barley geldi. Çok güzel. Buradan çıkmadı karakter. Maalesef çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi abi dükkanımıza geliyoruz. Dükkanda 600 değerinde, 600 yen değerinde. Bu da ne oluyor bilmiyorum. Şimdi az sonra hesaplarız. Bir tıkla alalım. 600 yen ne olur? Şimdi bakacağız arkadaşlar. Ben yen hesabını tam bilmiyorum. Evet. 170 geldi buradan. <clears throat> İçime doğuyor ya. Bu mega kutudan karakter vermesi lazım. Çünkü uzun zamandan beri bana mega kutudan karakter vermiyor. Ama karakter vermesi için bir totem yapıyorum. Çayımı içiyorum. Ondan sonra bir yudum alıyorum. Ondan sonra tıklayacağım. Hadi bakalım.
Geldi. <laughs> Bundan sonra mega kutu açarken çay içeceğim gerçekten ya. Bildiğin geldi arkadaşlar. Rico. Çok güzel. Barley geldiğini nereden anladım? Altta kalan ve 6 yazdı. Mükemmel. Poco geldi. Acaba kim gelecek ya? Üf. Bir de baktım efsane bir karakter. Abi şu anda çok sevinçliyim. Çünkü gerçekten videodan önce içime doğmuştu ya. Oo, Nita geldi. Shelly geldi. Piper. Oh, destansı karakterlerin ikincisini çıkardık. Piper'ı çıkardık abi, bedava. Sizler için size feda olsun. Piper da size feda olsun. 3 tane bir de 5 tane. Çok güzel, hayatımda açtığım en güzel mega kutulardan bir <laughs> tanesiydi. Çok güzel abi. Bu ne? Ücretsiz kutumuz var. Bundan ne çıkacak acaba? Karakter vermez ya. Yok artık. Bir tane Barley'in yükseltmesi varmış. Onu da sizle beraber hemen tamamlayalım. Ve yeni karakterimizi alalım arkadaşlar. Yeni karakter bakalım kim olacak? Biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. 50 aldık. Savaş kutusu burada da varmış. Buradan da bir şey ver ya. Ne olursun versen yani, ne olur. Vermedim. Neyse, çok da istemeye gerek yok. Etkinlik açılmış. Nihayet bolluk ve hesaplaşmanın diğerini açmış olduk. Çok güzel. Ha, burada devam ediyoruz. 25'i biz verelim. En düşüğü Piper'a ben vereyim. Piper gerçekten çok güçsüz bir karakter. Sağlığı çok güçsüz. Bunu güçlendirmem lazım da oynayabilmem için. 10 tane şeyimi de aldım. Mükemmel etkinlik bileklerimi aldım. Ve Brock'u açıyoruz arkadaşlar. İkinci karakterimiz Brock. Gözlüklerimiz de var. Çok güzel. İki karakter birden daha açtık. Kaç karakterimiz oldu? 14 karakter. Abi 4 günde 14 <laughs> karakter. Şimdi şeyler sövüyordur bana ya. Yemin ederim böyle karakterleri böyle 2 ay oynayıp da ya oyunun başından beri oynayıp da hala 11, 12, 13 karakteri olanlar bana çok fena <laughs> küfür. Kaç karakterimiz kaldı lan? Efsanevi 2 tane kaldı. 2 tane gizemli kaldı. Bir tane destansı kaldı. Tamam, diğerleri zaten şeyden çıkıyor. Aynen. Daryl da çıksa çok güzel olur. Evet, iki karakterimizi birden aldık. Abi ben bu oyunda Pam'le oynamak istiyorum he. Bakalım Pam'le güzel oynayacak mıyım? Bak Crow'la bolluk ve kıtlıkta güzel oynuyorum. Ben kendim oynuyorum. Siz herkes oynayacak diye bir şey yok. Poco'yla Bingöl'de güzel oynadım az önce. Çok güzel kestim. Şeyle de arkadaşlar El Primo'yla Taşkın Taş. Yani burada çok güzel oynanıyor. Evet. Özellikle El Primo'yla ne yapıyor? Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bak bir tane taktik var. Efsane bir taktik. İki kişi kaldığınız zaman El Primo ile eğer gücünüz çok yüksekse ortadaki o şey var ya, Onun etrafında dönmeniz yeterli abi. <laughs> Sağlığınız yüksekse etrafında dönün. Yani şuradaki taş var ya tam ortada. Alan daraldıkça etrafında dönün. Adama hiç bulaşmasanız bile adam sağlığı düşük olduğu için alan onu yiyor, sizi yiyemiyor alan. Çok enteresan bir taktik bu ya. Benden böyle enteresan şeyler çıkıyor. Şu Nita beni kesecek bak şimdi. Şunu alalım. Nita yapma. Allah. Lütfen kaçalım lütfen. Lütfen kaçalım. Tamam, Pem'le oynayamadık bu sefer. Anlaşıldı. Şuraya biraz vursam çok güzel olur. Tamam, harika. Aldık. Şurada kim vardı? Bo vardı. Bir şey söyleyeyim mi? Şu sağlığı hemen basmam lazım. Güzel, sağlığı basmam iyi oldu. Şu Bo'yu da şuradan bir alabilirsek. Bo. Hıyar seni. Sağlığıma dokunma. Bu benim sağlığım. Güzel güzel, iyi kestik orada. Fırsattan istifade güzel kestik. Pam. Wow, wow, video Pam. Ne diyordu Pam ya? Oğlum sen. Ah. Bu beni keser. Duvarın arkasından beni çok fena keser. Tamam Shelly, onu sen al. Ya sen şey yaptın ha. Yanlış oynadın. Abi niye vuramıyoruz artık? Yeter. Heh. Kimle kaldık? Nita'nın gücü kaç gücü? 5100. Bak şimdi. İyi, iyi izleyin bak. Nita'ya bulaşmayacağım ben şu anda. Nita'ya kesinlikle bulaşmayacağım. Bak alan daralacak bak aynı şey. Şu anda bu taktik süper. Benim 5000 onun şey benim 8000 onun 5000 gücü var ya. Şimdi alan daralınca ben bunun etrafında dönersem o şey yapacak. Bana vuramadığı için alan onu yiyecek. <laughs> Dur yapacağım lan. Hiç ateş etmeden adamı öldüreceğim. Birinci olacağım. Bakın şimdi. Ya, becerebilirsem. Beceremezsem ölürüm. Yok ölmem zaten. 8. Heh. Tamam. Yalnız adam iyi vuruyor. Ya üf. Oğlum bir şey deniyorduk ya. Bir sakin ol ya. Anladınız siz arkadaşlar. Alan daraldığı zaman yiyor adamı yani. <laughs> Çok çok enteresan bir taktik. Evet, bir savaş daha yapalım. İyi oynadık bu savaş. Fena değil. Hadi El Primo ile oynayalım. El Primo ile Taşkın Taş'ta güzel oynadığımı söylemiştim. Yapamazsam artık rezil oldum demektir. Bunları almayacağım. Şunları alıp ortaya geçeceğim. Bakalım yapabilecek miyiz? Ha, Brock geldi. Brock iyi. Brock sıkıntı yok Brock'ta. Şunları aldım. Şunu da alıp ortadakini alacağım. Bu arada kameranın şarjı bitti. Özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Çok az bir şarjı vardı. Şunu da alalım. Zaten video şöyle. O bana vuramaz. Vursa bile fazla incitemez. Şunları da aldığım zaman olay bitti. Bu el benimdir yani. Tamam. Şimdi gel bakalım.
Oğlum ben buradayım burada. Sen az önce bana şey... Oha hızlıymış lan bu. Tamam. Güzel. Bayağı hızlı koştu ha. Kaçacak da neredeyse. Orada bir fırsatçılık yapabiliriz belki. Yaptık bile. Şuradan da bir tane yapalım. Poco. Tamam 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 tamam. Vuramazsınız ki. Vuramazsınız ki. Gidiyorum. Of. İyi kaçtım. Şaka bir yana bayağı sağlam kaçtım. O bombaya ölürdüm muhtemelen. Cidden. Yapma. Yapma. Ah. Oh. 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 Şu anda gerçekten gözlerim yaşardı. Tamam. Abi iki tane Brock var ya. Diğeri kim? İki tane. Ha. Diğeri. Oo. Birbirinizi öldürün lütfen. Tamam şunu ben alayım. Tamam. Taşkın taş bu El Primo'ya uygun ya. Cidden uygun. Şuna bir zıplayalım. Tamam. Tamam bunları aldık galiba. Brock bir şey söyleyeyim mi? Seni ben öldürmeyeceğim. Bak bu sefer yapacağım taktiği. Aslında alan şey bitmesine çok daha var ama. Neyse. Biraz bekleyelim bakalım. Burayı keserim muhtemelen. Bak. Kırma ortayı. Kırma ortayı. Bir şey deneyecektik. Bir denetmediniz ha. Hayret bir şey ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Karikatüre tıklayarak. Aynı zamanda videoyu like atmayı unutmayın. Sağ tarafta çıkan iki tane videodan da herhangi birine gidebilirsiniz. Alttaki Brawl Stars'ın oynatma videosudur. Lütfen ona gitmeyi unutmayın. Hadi Laz kaçar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Hadi eyvallah. Görüşürüz.